Hərçə salımlar dostlar. Yenə bu gün bir oyun oynayıram. Yenə Parkmaz Multiplay 2-yə davam edir. Yox, çünki bu gün əslində bu oyuna girmə səbəbim bir maşın almaqdır. Keçən gün iki maşın gəlmədi bizə və biz də bi bir maşın almağı düşünürəm, amma bir elə qəşəng maşındır ki, məsələn bu deyil, bu da deyil, bu da deyil. Ən sevdiyim maşındır o. Vallahi, ən gördüyümə qədər sevinmişdim, amma bu gün o maşını sizlər alacağam. Hans maşında o diye diyeceğiz, diyeceğiz ama hadi işte bu Bu 75 anahtarlığa Bu Mercedes'i alacağım Burada bu maşını almam istiyse olsa yani alır o Ve bu öreği satın almak istediğine emin misin diye Ve burada satın alırım he işte maşınımız geldi Maşınımız budur Hindi ee, şimdi bu burada böyle bir ülke şeyler var. Biraz bu maşını modifiye ediyor hiç olmazsa. Rencini değiştirmeyeceğim iyi ama. Yo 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 etmeye yok. Ya tercih yok. Ora biz özelleştir. Ha özelleştir. Burada boyasını değiştirmeyeceğim dediğim kimi. Yani şundan mesela bak bu kameradı. Kamera değiştirmiyor. Ya hayır diyeceğim. Hayır diyeceğim. Evet dedim ha. Şimdi burada bakın burada bir şeyler takak spisi olsa diyeceğim ama bu olmaz. Araç plakası. Burada mı istesat plaka değiştirebilir o. Mesela bu mu az? Geçenki. Ben bunu istedim. Oyunumuz geçenki. Maşın geçenki bir plakadır. Yazıram beni bu adımızı. Kalamızın adını yazak açılmasa. İslam. Ay. Şimdi İslam oyunda. eynə olmadı yazanmadı mə? Oldu. İslam a olmur yoxsa? Desəm başqa yazmaq olmuş və bunu yazmaq olur. Hah. Buna yazmaq olur amma. Bitişik yazaqdı onda İslam oyun da. Ya məni niyə qo yazıram? Oldu bax bu. İndi bunu 20 bin'e satın alırım bu plakanı geçecek ama antep plakanda şahabap buna da yazıldı diye Mən tabi şunu yazar diye her şeyden yanıldım bu məsələsin öz taşıyıcıdır diye bunu çıkarmalar mesela burada isteyenler varsa sana burada bir, bir şerçiller var. Mesela istesiniz arda buna bir polis maşını taksi de edebilir. Oku istesiniz bana bir yer soldan onlar taksi ile bunu ile bunu ile Ben Mən sizler eləyirəm. oyunumuzda mesela burada boyalar var deyelim Burda Burada ama pencere değiştirmek olur. Burada, bu oyunda neon ışıkları tahakta olmasa burada ama Neyon işıqlar altapa qırmızı yazılır. İndi burada qırmızı el yax istisə. Və burada yaşıl yaşıl el yax da deyirəm. El yax yaşıl. Hani yaşıl olsun. Və yaşılı u yoladıq. Speş şey yolda maşınımız çəkəcə bir ağz da olsa təəşir. Ya ya da neyon işıqlar eləmir yax da. Eləmiyək da. Eləmiyək, yox eləmir axı, yox. İstənilmir eləmir onu pul getməsinə. Hə, Burdası kondision var, bunlara başqa şeylərdir. Bəs əl yağı, bəs it yağı da yodur. burada boy buz burada. Hah, hə, cam deyim indi burada. O maşınımızı qara it yağı iç olması deyən burada belə. 2500-ə də buna verdim ki, maşını ki, şorsam məsə diləyəm. İndi burada da bu qədər də deyəsən, bu qədər də yağ yoxsa başqa şeylər dədir yağ. Təkər, baxma bax, sən təkərlərdən bunlar var. Baba, salam bax təkərlər. Hansıcaq bu təkər yaxşı, hansı təkər də yağdırəndə yağ da yox səndə. Mən təkər dəyişmək istəmirəm. Ya təkər dəyişdirmirəm, yox. Onun görünüşə görə deyə, amma maşınaya gəldim, maşına oxşadı. İndi sandıqları açıq səbəb yox məsələsə sancarda tur deyəcəm biraz gəzicəq hələ mən orada məsəsin 2-ni özümlə narada aydıram bax indi məsəsin 2 nə tərar olar yəni onu mənə də görmək istəyirəm mən özüm gəlmək istəyirəm yəni ha nə gəl indi atıya bassam 10dan 6-nı verir gahna gəlir də Haydi BMW'ye gelesiydi. O da BMW'ye gelmedi. <laughs> yani hiç olmazdı. Neyse. Şimdi biraz tek oyunculuğa gireyim. Tek oyuncuya. Şehir diyem biraz aşağıda turlayayım azca diye şimdi reklamlar geldi. Reklamları bunlar hiç bir sorumsuz Öyle Reklamlar yani eşyada olmaz. Başlayalım şimdi tek oyuncu moduna. İçinə baxaq birinci. Gox bax, şata. O, bak, o çi, məlis, çivi, çivi, yani, bax, o içi Audi Mercedes, BMW, yəni qəşəngdir. Mən sevidim içini bunu. Qəşəng də özünəyə var. Baxaq görək indi burdan. Valla bax kameradan da bir də qəşəngdir bu. Gə bax, niyəsi biasdı, yaxşı hava da. Mən nə deyim bol, çünki biz maşını aldıq. Almasanız da mənasız. İstəmirəm, arabalar var, yəni. Başım şahane basınca ne yapıp durduğunu anlayamadım. Anladın mı? Şimdi bazı konular paylaşır. Bunca şehirde amacımız neyse de sebebi şehirde azıcık kullanamam. Bunca gün boyunca yakınlarına biz çeçen defa çubuğunu ne demiştik? Çubuğumuzu ne yaptıkmıştık? Bunca biz neyse de Şimdi bu şahaneyi bu grubun da bu grubun yerine koyalım. bu parakını. Sonra gelicek şahanemize de buradan gelicektik Buradan girecektik paraklarını. Buradan girecek paraklar. Çalışan bu şahaneye giriyoruz. şu ki deyə bilmirəm səsinə. Səsdə heç nə deyim, amma qəşəng görünür. Bir az düşün. Məsələn də dönmə dav var, bu işdə məsələn. Bəsən indi məsələn işdə, işdə, işdə. Bu boyaqlar var ya belə, əl bu məsələn bu nədir? Amma burada belə qolun qalxızdı. Bu nədir? Bu da eynidir, amma burada belə-belə eləyir. Bu nədir məsələn? Opa, dans. Buda belə zıplamadı. Məsələn çıxamırsan, ə, məsələn bax aytdı da olmadı. Demək ki, ilk dəfə zıplamaya basdıram ha. Yoxlanam belə oldu deyirəm ha. Nəysə indi bizcə yaxşı şəhərimizə yuxarıdakı şəhərə gedəcəyik biraz. Asan fəngəsi də qala. Karaytmam geçen yolda yani hiç olsa içerisi görsem mesin bir ağacı daha görsem mesin Ben Onu özüm istedim dostlar özüm istedim onu ben Burası da dinleme hala bir yıkları ya O da o da olabilir aslında ya daha da girerken ona neler bir gol da ya oturanlar gol yani Ben ne çıkacağım bu şehirden çarpı yukarıda kaldı da yine oradan cıyak Çarpı çıktı sonra Şaharəliyəm. Burdan beyəsəcəm. Qaxan qahram, Qaxan da yoxlar şəhərimizə. Bu qanc yerə. Ya yeni yolu qarıştırdım mən. Burdan, burdan. Mən ikindən sormaq istəyirəm. Əkcə biraz xoş verər yəni məkəni. Füzyon için ne biraz. <Sessizlik> Ben buradan böyle çöldürük, çöldürük, çöldürük. Ah çıkarak bir şehirden. Ne no, oldu hadi olsun. bir Her şey terimize başlıyor. Değil mi? Ne oldu ya sildi Allah'tan Buradan çekebilirim mi? <Sessizlik> <Sessizlik> ya ne no... Çıxması idin qabağıma olmadı. Maşı niyə tutuyur? Oh! <laughs> e, Maşı tokaş üstüne çıxıttı. Düş! Asa tokaş bu sen günahındı. Sen niye benim üstüme gördün ki tokaş? Heh sonunda tuşu bildi. Ama Tavaşın özü Ben oradan kameradan çekeseydim. Tavaş özünü soğudu. Düz kameradan oradan çeşmek aslında dostlar. Çeşmek ben oradan. El edeyim dedim ama alınmadı. Bu öyle araba hasarı yoktu ama. Geçen gün de da olmayıydı da. Dersin her şey maşallah görünmüyor. Ama garip söyleyeyim. Plakamız da ya maçımız gayet güzel gerçek gerçek maçımız ne yani cihaz kolunuza ne ya ben çiğ sözü ne maçımız için ne sözü ma için ne sırf biraz daha sevdim bu da tabii şöyle istemiyorum bu işin

ee, işte bir şey anyway, okay. Ama belki Aa, äh, de的话, yani sessiz, bu çölden çorsan ana baha. Ne ve çorsan çıkar mı ziyanı? da çölden çorsan çıkar mı? Bence çölden söndür. siz bu Eğer bir yani ise bir yani. Bağlı var mesela pullar hep şey değil ama bu anattığı açılacağı şey bu da ağacında və onun diqqətimi çox dağıdır bunlar. Sandırman dağıdılar yəni olmasa olmasa. Yəni məsələn çatodan da düşə bilər, kəşf edir. Bir harda qonaq. Amma altlarda belə bir şeylərdən yəni şey bastıqdı və altlardan açıq tutdu mənim yandım. Nəsə bu da hara qalxır? Bu hara qalxıb? Məni artıq çox oynadı da bilməz bunlar. bu <laughs> oyunda. Ay ağacı görmedim düşeceğim. Ağacı görmedim. Sağdan sağ. Kaç olmasa baba baba baba. Yani bu defa böyle ne şeyle düşme. Ben seni ne şeyle düşmeni istemiyorum. Yok. Burada bir yerde ağaca değir maşın. axam ruhda təmbərə qalxmağa çalışıram şəbədə şuram. Ya, ya bax ajan da görünməsə, varsan ki, bilirəm da niyə. Nə bir olsun ki mən indi buradan çıxıb oyanıram. Gönül yiyecəm inşallah. Olduq ha bax ajan asın. Bir müsadə dilini ayırar. Yox. Çıxmamaz buda da ha çünki Niye çıxmaq olmaz? Burada çünki ağaclar var. Biz də başqa tərəfdən qalxıraq. Yox, yani, nə biliriks, şey yoxdur. Ha, da burada aşağı qalxıraq. Biz burdan düşək. Daha qalxım dedim amma olmadı. Yanlış vaxtda qalxıbım gördüm. Yani bu oyunda ne bu bunu hala görüşmeye koşuyor bu yani Bir kocamı. de işsiz, e, bir kliyo da yani işsiz. Ma yorumlarda ne olur yazın al, ya, da alıp şeyler alırsa Allah ram yorar başka sefer yani, Bu oyunu da dili geçen yolu ama her yerde olurdu ve yine kar Parking Multiplayer'ı da Kar Car ama ben neyse güncelleyebilmem. Neyse neyse bir problem var. Yani ne kadar ne arıyorsun ey? <laughs> Görürsen ki oradan çekiyorum gel bu kabağıma. Hmm, <laughs> neyse biz devam edelim ha. Parking Master yok. Car Parking Multiplayer'ı bir ama ben deyorsan bir tane problem oldu. Neyse bir şey oldu diye. Biz nə haldır indi German. Cavab verə bilmədim amma oyunu güncəlləmək lazım. Onu da çağılca bu növənə. Həmin zaman güncəlləmə yoxdur. Bir gün olsun. Kəpək qorxuğuda da, ayəniyə şeyləri yardırcım. Gəlin nə tamaşa edirəm, nə qədər maşın gətirə biləsən bilmirəm. Park vasitə üçün üç deyiblərə gələcəyəm. Tovaş ne görürsen Tovaş Tovaş sen de beraber Mendeğil et dansı yiyin <laughs> Ya yoldandı ya sen Diyesen yoldandı Hem yani yoldan olmasa da güneş başındır Yani yoldandı <laughs> Valla ne kadar maaşlar Sıkkın sizleri şehirde Turda hep türlü anladığınızı sıkkın Ne kadar sen Ne kadar sizler şehirde turdadır Tovaş sen dans mı Dans mı neyse maaşı al Ben maaşı takıyorum deyəsən yoldandır. Yani yoldan ola bilər. Çünkü bu yolda belki de maşınlar ile şey ne edebilirler. Deydim. Deyinir mi sesler de çıkıyor. <laughs> yani bu oyunda en çok maşın bizimdir. Bu bir ağız olsun. Bence de yani görsün ne edebilirler. Bilmiyorum maşınlar ile de tarihinde deyinir Videonun üstünde bir şeyler daha Yani bu maşınları da <laughs>

Dayan attı maşınlar burada, bir de antlaşmaçılar. O maşınlar yerimde iyi bir şey yaptılar. O bak. Ben de diyeceğim diye uğradan ya da maşınlar ne oldu böyle cihet dayamıza dayattılar. Allah bilir ne o bak. Ya sen bir tane maşınım böyle ben. Də nə məsəydim, amə... Ə, Nəsə də. Yerin divançı, tam nə qədər etləmə bu başın çıxılmış. Yox, amma heç bir ciddi nisən mə. Və nöqtə, nəysə. Bu oyunda məsələn bu rolun ablon var, rolun yanında bir də oturacaq və məsələn burada bir də oturum. Görürsünüz, çox беş-altı oyun oynayıram mən. Burada bu oturacaqdı otururam mən. Bir dənə basıram, arxıya verir məni. Arkasında da oturuyor bilmiyorum basanda da böyle oturuyor Gerçekte özelliği var bu kamyonun. Yani yalan yok bir şey de yok Gerçekten kamyonun özelliği var Maşinin isteyen yerinde de oturabilirsiniz Orada da oturabilirsiniz Bu tarafında da bu tarafında da Yani gerçekten de bir detaylı bir oyun var Neyse de çift bugün oyun burada bitti Sonraki videolarda görüşürüz Ne istiyorsa park masaya multiplayer 2'de de onu alalım Benim büyük bir kadar sağ olun Salamat kalın